Aklıma ettiklerin geliyor. Allah da sana yaşatsın. Saçın ağarsın, belin bükülsün, dişin dökülsün. Kapı kapı dolaşasın. Kimse içeri almaya. Ağlamaktan gözlerin kör olsun diyemiyorum. Çünkü seni hala seviyor, özlüyor ve bekliyorum. Senin bana ettiklerini ben sana diyemiyorum ve asla demeyeceğim. İçini de dinlemeyeceğim. Dışından da söylemeyeceğim. Sadece seni seveceğim. Çünkü sen hala ben de ben ve ben hala ben de sen.